Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sodyum sitrat üreteceğiz birlikte. Sodyum sitrat üretebilmek için gerekli malzemeler limon tuzu ve sodyum bikarbonat. Ben on bir gram sodyum bikarbonat ve dokuz gram limon tuzu kullanacağım. Böyle bir erlenmeyer, bir de tıpa lazım. Normalde limon tuzu yerine sitrik asit de kullanılabilir. Sitrik asit bende çok az olduğundan ya iki buçuk ya üç gram çıkacağından dolayı bunu kullanmadım. Onu diğer farklı minik deneylere saklıyorum. İlk önce şöyle limon tuzumuzu Erlenmeyer'in içerisine koyuyoruz şu şekilde. Sonra benim burada önceden tartmış olduğum on bir gram sodyum bikarbonat çözel, sodyum bikarbonatım var. Biraz nemli arkadaşlar. Behar yeni yıkandığı için. Bundan koyuyorum. Hemen hızlıca hepsini koymam lazım. Tepkimeye girdi bile. Daha su koymadan, ıslak olduğu için. Evet. Birazcık madde kaybetmiş olabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Çoğunu ekledim. Sonra bunun üzerine su ekleyeceğim. İlk önce boruyu ve su dolu beherin içine koyuyorum ki gaz çıkışını gözlemleyebilelim. Sonra üstüne su dolduruyorum ve kapatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aşırı yoğun derecede bir karbondioksit gazı çıkışı görü-, gözlemliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bayağı karbondioksit gazı çıkıyor şu an. Şey çalkalarsanız coşacak seviyede çıkıyor gördüğünüz gibi. Abo. Şu an yani bayağı karbondioksit gazı çıkışımız var. Acaba e, karbondioksit suda çözünebilir arkadaşlar. Suda çözündüğünde de asidik bir pH olur. Şu an elimde turnusol kağıdı var. Tepkime bittikten sonra turnusol kağıdı bu. Turnusol kağıdıyla da töp, e, suyun pH'ına bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Bakalım nasıl bir pH'ta şu an. Onu gözlemleyeceğiz. Son olarak şunu da katayım. Evet. Gaz çıkışı durunca tepkimemiz sona erecek. Bu arada arkadaşlar tepkime endotermiktir. Yani soğuktur. Yani soğuk ısı verir. Şu an cam kabın altı bir buz kalıbı düşünün, böyle minik bir buz düşünün. Ona değiyormuşum gibi yani o kadar soğuk ki şu an bura. Hmm. Termometrem var aslında. Termometreyle ölçebiliriz. Tepkime bittikten sonra içerisinin soğukluğuna. Öyle bir termometrem var. Bunu bununla bakın şuraları falan buz gibi buz. Çok soğuk. Tepkime bittikten sonra e, ölçeceğiz soğukluğunu. Bakalım şöyle. Dışarıdan algılayamıyor çok. Ama bakın gene de düşüyor, görüyor musunuz? Bakın bayağı düşüyor. Tepkime bitsin, sıcaklığını ölçelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Karbondioksit gazı, gazının çıkışı bayağı bir azaldı, zayıfladı. İçerideki tepkime hala devam ediyor. Bir yandan termometreyi koydum. Şu an termometre yirmi üç nokta iki derecede. Şimdi kapağını açacağım. Tıpasını. Suyun içine gelen <clears throat> karbondioksiti keseceğim. Tıpayı içine şeyi sallayacağım. Bakalım. Şöyle. Endotermik arkadaşlar ne demek? <clears throat> Endotermik egzotermiğin e, e, di- diğeridir, diğer kavramıdır. Egzotermik dışarıya ısı yayarak e, tepkimeye girerken endotermik soğuyarak tepkimeye girer. Anında buz paketleri vardır böyle eczacılarda falan. <clears throat> Böyle soğuk e, yaralanan bir yere böyle hemen açıp koyarlar, buz gibi olur. Onların içerisinde de üre ve su vardır. <clears throat> Üre ile su tepkimeye girince de endotermik bir reaksiyon ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi on altı dereceye kadar düştü sıcaklığımız. Bu ilk başlarda daha da soğuktu, yani altına falan değemiyordum. Yani şu an etraftan ısı çaldığı için tekrardan ısınmaya başlıyor. Ama on beş dereceye, on beş on altı dereceye kadar düşüyor yani. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi tepkime tamamen sona ermese de tepkimemiz bitti denecek kadar şu an sona erdi. Şimdi karbondioksit gazı depoladığımız suyun içerisine turnusol kağıdını batıracağım ve renk, e, bakalım ne olacak. Evet, daha pH'i yedide, yani daha hiçbir şey yok. Aa, benim elim pH, aa benim elim bazikmiş. <laughs> Parmağıma deyince anladım. Böyle işlerde eldiven kullanmak lazım arkadaşlar. Arkada eldivenim var ama niye takmadım ben de bilmiyorum. Neyse, çok sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi daha çok karbondioksit gazı gelmesi lazım. Bir de yaklaşık altmış mililitrede olduğu için. Yani bunun içine şu kartuşlar var ya arkadaşlar, karbondioksit kartuşları. Onlardan bir iki tane bassanız anca yani asidik olabilir ortam. Gördüğünüz gibi. Daha hala bakın arkadaşlar, borunun ucundan aşağı doğru bir boğum geliyor. Görüyor musunuz? Tam borunun ucunda. O bakın bir daha sokayım, izleyin borunun ucunu. Bakın gördünüz mü, aşağı doğru geliyor. O işte karbondioksit gazı arkadaşlar. O çok az çıkmaya başlıyor. Bakın. Yani tepkimemiz sonlandı. Şimdi bu sodyum sitrat çözeltisini katı olarak alabilmek için Buharlaştırma işlemine tabi tutacağız arkadaşlar. Bu çözeltiyi amyant telin üstüne koyacağız. Amyant tel dediğimde bu. Bunu ocağa koyuyoruz. Bunu amyant telin üstüne koyuyoruz bu şekilde. Bu da sonra orada ısınarak tepkimeye giriyor. Ya şey katılaş, e, katılaşıyor. Sıvı bir şey ısıtırsanız katı yaparsınız. Şimdi ocağa geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, ocakta çok e, müsait olmadığı için mutfak yani. E, bunun üstüne yapacağım. Bunun üstüne amyant tel koymama gerek yok. Kendi şöyle bir teli var. Ve arkadaşlar sadece ısı kaynağı olarak üç tane mumum var. Yani kendi yaptığım bir ispirtom var ama bakalım ne kadar.